Diyor ve devam ediyor. Özlem Özdemir attığımızda soruyu soran gazeteci o. Özlem, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, devam edeyim, burayı okuyayım, ondan sonra senin yorumunu alacağım.
Tamam.
Ee, pazar kahvaltısı konseptinin naifliği bizi yazıyı gerekli incelemeye tabi tutmadan koyma rehavetine sokmuştur. Fark ettiğimizde gazete basıldığı için sadece web sitesinde düzeltme yapmak mümkün olmuştur. Bu editoryal zaaftan dolayı tüm değerli okurlarımızdan özür dileriz. Duruma sebebiyet veren çalışma arkadaşlarımızla ilgili durumu da kurullarımızda değerlendireceğiz. Yayın hayatına etik, cinsel, dinsel ayrımcılıkla mücadeleyle geçirmiş ve bu yüzden pek çok bedel ödemiş gazetemizin bu tarz bir durumla anılmasından dolayı üzüntülerimizi bir kez daha belirtiriz. Sosyal medya lincini takdirinize bırakıyoruz. Bizler bir elin parmaklarını geçmeyen muhalif basın dünyasında üzerimizdeki sorumluluğu bilerek bundan böyle çok daha dikkatli olacağımıza söz veriyoruz diyor. Şimdi e, ben de baktım röportaja. Özlem, soruyu da sen sordun. Yani kadınlar mal gibi mi diye bir e, cümle üzerinden yürü mesele. Şimdi Türkiye'de kadınları mal gibi görmek, mal gibi alıp satmak gibi deyimler vardır. Bundan mı yola çıktım? Ben genelinde de bir aşağılama görmedim ama sen ne diyorsun?
Hı hı. Şimdi şöyle, yani birincisi e, aynen söylediğim gibi e, bir kere öncelikle ben bir kadınım ve hiçbir kadını aşağılamam e, ve böyle bir amacımın olması zaten söz konusu değil. E, olamaz böyle bir şey. İkincisi zaten Türk Dil Kurumu'nun da hani tarifine göre e, hani bu ilk söylediğim terimin dışında hani bir kimsenin ya da bir tüzel kişinin mülkiyeti altında bulunan e, taşınır ya da taşınmaz varlıklar adı altında da bir tanımı vardır.
Hı hı.
Yani bir e, eşya gibi. Benim oradaki sorum e, bir kadın, kadınlar meta olarak mı görülüyor e, demek istemekti.
Hı hı.
E, zaten başka bir e, amacı olamaz. E, o, eğer zaten sorunun öncesine e, Mine Hanım'ın verdiği cevaba da bakılırsa e, neden o soru sorun, sorduğum da anlaşılır. E, kadınların e, o örgüt yapısı içerisinde aşağılandığını, ilk ezilen, ilk feda edilen bir parya muamelesi gördüğünü anlattığı için ben de hani kadınlar bir mal gibi mi görülüyor derken e, bunu sormak istedim. Bir eşya, bir o kadar değersiz mi demek istedim. Aksini iddia etmem zaten söz konusu olamaz. E, ve gerçekten çok üzüntü duyduğumu da söylemem lazım. Yani çünkü bu
Gazete, gazeteyle konuştun mu sen? Yani bunu niye bu kadar büyütüldü sence? Şaşırdın mı öncelikle? Bir de gazeteyle konuştun mu?
ay,
Çünkü senin özün mü o aynı zamanda?
e, öyle görünüyor ama hani bu ben bu e, çok böyle bakmıyorum. Gazeteyle henüz de konuşmadım. Gazetenin kendi tasarrufudur bu söylediği şey. Vardır bir bildikleri.
Hı hı.
Bu konuda yorum yapmamayı tercih ederim ama hani ben özür dilemeyi gerektirecek bir eylemde bulunduğumu düşünmüyorum. Çünkü amacım hiçbir kadını aşağılamak değil. Bir kere böyle bir şey söz konusu olamaz. Ve bu konunun zaten e, bir kimlikle e,
Valla seni, seni tanıyanlar herhalde böyle bir suçlamayla karşı karşıya kalacağını bilseler E, inanmazlardı değil mi böyle bir şeye?
<laughs> Evet, aynen öyle.
Ben tanıdığım için söylüyorum.
Hani nasılsa sen beni biliyorsun. Evet, tanıyanlar da bilir.
Hatta evet.
Bu zaten beni en çok şaşırtan şey oldu.
Fazladan kadın hakları savunucusu diye görürdüm ben seni bazen.
Üstelik yani hatta evet, teşekkür ederim söylediğin için.
Evet.
Gerçekten öyle. Ben hani bütün hayatımı zaten kadınların e, varoluşu üzerine kafa yormaya ve bu konuda çok e, hassas olmaya çalışan bir insanım. Mümkün değil böyle bir şey yapmaya çalışmam. E, zaten şu anda bir de hani bakarsan işte etrafta toplumda kadının konumunu hepimiz görüyoruz. Sokakta, e, bütün söylemlerde, her yerde kadın her anlamda sözel ve fiziki olarak zaten aşağılanıp taciz görüyor. Yani biz bütün toplumun gözünde zaten bir hani gerçekten bir meta olarak değerlendiriyoruz. Bir kere zaten ben bunu her zaman
Sen orada, orada mal yerine başka bir kelime kullansan zaten böyle bir mevzu olmayacak anladığım kadarıyla.
e, olmayacaktı muhtemelen. Yani bu benim belki böyle bir e, hatam olmuş olabilir. Eğer buradan başka bir şey çıkarıldıysa. Hani bunun hiçbir başka amacı olmadığını herkes bilsin isterim. Benim buradaki demek istediğim şey kadınların gerçekten bu kadar değersiz görmediğini sormaktı. Ayrıca ben bir soru sordum, yorum yapmadım. Bu da tamamen Mine Hanım'ın verdiği cevaba bir açabilmek içindi. Zaten devamında da Mine Hanım anlatıyor. İsteyenler okuyabilir. Beni üzen şey kimsenin röportajı
Ama Mine Kırıkkanat da inanılmaz, e, tepki aldı bu işten.
İnanılmaz. Evet, yani hani bir de beni çok üzen şey ne biliyor musun? Yani dün sabahtan beri bugün bu saate kadar e, yani hem Mine Hanım'a tabii ki hem de bana yani e, bu kadar
Ya da, ya da bunda ne var diyen herkese, sosyal medyada öyle bir durum var. E, sözünü keseceğim Mine Kırıkkanat'la telefon attığımızda. Mine Hanım hoş geldiniz.
tamam.
Mine Kırıkkanat.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yavuz.
Yani şimdi bakıyorum da, e, yani önü var, arkası var. E, işte ortada da Özlem'in sorduğu <laughs> soru var. E, buradan inanılmaz bir, e, kampanya başlamış gibi görünüyor.
Evet.
Siz kendinizi izah etmeye çalışırken size destek verenlerin de aynı şekilde eleştirilere maruz kaldığını gördüm.
Evet.
Ben Özgür Mumcu'yu gördüm. Yani katılırsınız katılmazsınız ama niye silersiniz bir kere birgün Gazetesi'ni eleştiriyor o. Niye silersiniz? Niye bu kadar da tepki koyarsınız? Tepkinizi, ya eleştiriniz varsa söylersiniz. Silmek ne demek, sansürlemek ne demek, e, diye devam ederken o da inanılmaz bir eleştiriye maruz kalıyor.
Evet.
Siz şimdi diyorsunuz ki Sakine en nefret ettiklerinden biri Öcalan'ın. Zaten evlendi diye kocasını öldürtmüş çünkü etrafındaki önemli kadınların hepsi önderliğe biat etmek zorunda.
Evet.
Bu bir görüş.
Evet.
Kadınlar mal gibi mi görünüyor diye Özlem soruyor. Bunu internet sitesinde değiştirmişler, değersiz mi görünüyor diye.
Evet.
Aynen öyle diyorsunuz. O yüzden toplumun genel durumunu yansıtıyor. Yaptıkları kadın erkek eşit propagandası da son derece yanlış, yalan ve zaten Öcalan konuşmalarında Sakine'den, yani romandaki Munise'den gereksiz diye söz ediyor diye devam ediyorsunuz.
Evet.
E,
Bütün bunlar gerçek.
bütün bunlar geldi. Peki niye bu kadar büyük tepkiye maruz kaldınız?
Şimdi e, aslında doğruyu söyleyen dokuz köyden kovarlar diye bir e, deyiş vardır ya, o çok doğru bir şey. Türkiye e, kamplaşmış vaziyette ve e, aslında e, kamplaşan Türkiye'de dincilerin, aktörlerin bu P K K ve trollerden hiç farkı yok. E, ideolojik bir e, ayrım olmadığı, aslında sosyolojik bir yapılanma, bir zihniyet söz konusu Türkiye'de. Kadın düşmanı ve e, eleştiriye tahammülsüzlük üzerine. E, dolayısıyla birbirlerine benziyor tepkileri. Yani mesela ben böyle linçlere alışkınım. Çünkü e, gazeteciliğe başladığım günden beri yapmaya çalıştım. Geliştim tabii ki. Ben de ev, e, evrelerden geçtim. Ben de belli bir olgunluğa eriştim. Hep e, doğruyu söylemek üstüne oldu. Doğru dediğinizde bazen beğenilmeyen, sevilmeyen doğrular oluyor. E, demokrasi demek bu doğruları ortaya koyup e, öz eleştiri yapmalarını sağlamak insanların.
Ya da bunun üzerinde tartışabilmek. Aslında benim...
Evet, bunun üzerine en azından seviyeli bir e, biçimde tartışmak. E, örneğin bu saldırıyı yapanların hiçbirisi e, yok efendim mal değildir derken Abdullah Öcalan'ın kendi yazdığı kitapları, bugün Oda T V şahane bir arşiv çalışması yapmıştı, görmüşsünüzdür.
Evet.
Yani e, Abdullah Öcalan'ın kendisi Kürt kadınlarından mal, kokuşmuş, e, e, karı, e, hatta işte bedeni ölü gibi, ya inanılmaz sıfatlarla bahsediyor.
Şimdi...
E, kendi kitapları ortada, İmralı günlükleri ortada.
Hı hı.
Benim ne kitabımda ne röportajda uydurulmuş, kendi yorumum olan hiçbir şey yok bu konuda. Aslında bana ilham veren P K K'da kadının nasıl ezildiğine, ezildiğine dair ve P K K'nın e, e, P K K'nın kadını aynen Kürt aşiretlerinde, feodal sistemden çıkamayan Kürt aşiretlerinde ezildiği gibi, feodal sistemden çıkamayan Türk toplum yapısında ezildiği gibi, Türklerle Türkler bu konuda son derece eşit ve aynı e, biçimdeler. Hele dinciler aynı bakıyorlar.
Şimdi, şimdi burada benim dikkatimi çeken bir husus var.
E, yani bana ilham Abdullah Öcalan'ın hem kendi kitapları kadından nasıl bahsettiği hem de yani Kesire Öcalan'a yaptıkları, sonunda Sakine'yi mesela e, Abdullah Öcalan'ın onayıyla öldürüldüğü savı benim savım değildir.
Anladım.
Fransa'da dile getirildi bu. Burada dile getirildi.
Evet, öyle bir iddia vardı.
E yani e, Sakine öyleydi böyleydi diye oradan buradan atanlar, Almanya'da Sakine'nin arkadaşı olan P K K'nın söylediklerine baksınlar.
Şimdi meseleye ben ama bak bir, bir şey diyeceğim. Şimdi Mine, Mine şöyle bir durum yok mu ya? Benim asıl e, üzerinde durmak istediğim mesele baş. Bu bir tartışma. Biri der ki hayır kadın öyle bakmıyor. Sen dersin ki e, Öcalan'ın yazılarında var. Öbürü der ki onun üzerinden çok zaman geçti. Biri der ki bunu yazmanın ne gereği vardı. Biri der ki mal diye soru mu olur falan. Bütün bunlar olabilir. Özlem de hatta zaten şu anda e, ona da çok haksız bir yüklenme olduğunu görüyorum.
Evet. Zaten ben Özlem için kendim, yani kendim için üzülmüyorum ben. Ben alışkınım. Bekliyordum böyle tepkiler.
Ya burada mesele mesele şu gibi geliyor.
Bu kitap çok önemli bir kitap. E, bir efsaneyi yıkıyor yani. Bir efsaneyi yıkıyor bu kitap.
E,
Fakat e, Özlem'e saldırılması üzüldüm ben zaten.
Evet, mesele şu gibi geliyor. O cümle alınıyor ve o cümlenin üzerinden bir kampanya yürütülüyor. Aslında acaba o cümlenin öncesinde ne deniyor?
Evet.
E, bu soru niye gelmiş? Bu sorun acaba bir kadına karşı hakaret mi içeriyor yoksa orada bir durum tespiti mi yapılıyor diye bir değerlendirme olmuyor benim anladığım.
Saldıranlar bunu bilmiyor, bunu bilmiyorlar, sormuyorlar da.
Evet, sadece o cümle üzerinden yürüyor iş.
Ben mesela birkaç tane gizli hesap var Amerika'dan falan şey edilmiş, gizli hesap, gizli hesap var.
Hı hı.
Gizli hesapta bir kendi aralarında konuşmaya denk geldim. Yani Twitter üzerinde kendi aralarında konuşuyorlar hesabı incelerken. Çünkü hepsini blokluyorum ya.
Evet.
Bloklarken şikayet de ediyorum tabii Twitter'e.
Hı hı.
E, taciz içeriyor, işte tehdit içeriyor vesaire diye.
Küfür içeriyor falan diye.
Orada bakarken kendi aralarındaki konuşmalarına denk geldim. Diyor ki iki bin beş yüz kişi topladım diyor. üç dakika sonra saldırıyoruz diyor.
Büyük organizasyon.
Yani adam röportajı okumamış. E, kime mal denilmiş, neden denilmiş, kim demiş, ne cevap vermiş, neye karşılık, hangi e, ortamda, kontekst, bunlar yok kafada.
Evet.
Ve bu aslında söz konusu zihniyetin nasıl faşist olduğunu gösteriyor. Ve Türkiye'de oynanan ilahi komedya, Türkiye'de dibine kadar faşist olanlar, bu düşüncenin sahipleri, biz demokratlara faşist demek cüretini gösteriyorlar.
Evet, bir e, ciddi bir suçlamayla karşı karşıya kaldı.
Evet, ama o kadar cahil ve o kadar ilkeller ki, yani çok tehlikeli adam bunlar.
Ben evet. Şimdi e,
Son derece tehlikeli. Türkiye için tehlikeli. Yani e, e, bu adamlarla ne olur sonuç bilmiyorum ben. Yani masaya oturulmaz, konuşulmaz, barış yapılmaz. Eziklerin ezme kompleksi bu. Anlatabiliyor muyum? Ömrü boyunca ezilmiş. Önce anne baba ezmiş, dayı ezmiş, amca ezmiş, ezmiş vesaire. Sonra daha çıkmış komutan ezmiş. Sonra önderliğe biat etmiş.
anladım sen sen anladım.
Ömürleri biatla geçmiş.
Anladım sen bizde linç
Hep emir komuta zinciri içinde hareket ediyorlar.
anladım sen bizde linç ettireceksin.
<laughs> Bu, bu konuşma üzerine burada <laughs> biliyorum, gayet iyi biliyorum.
Yani bu telefonu açarken bilmeliydin ki ben Twitter'da söyledim.
Espri yaptım bunu. Yok, sorun yok.
Demokratik cesaretin ne olduğunu şimdi göreceksiniz dedim.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Burada bir sorun yok. Zaten konuşalım diye çağırdık. Neyse ki bu zeminde her şeyi de konuşabiliyoruz. Öyle bir derdimiz yok. Ama şu kısmı da herhalde bu kitap epey bir tartışma konusu da oldu. Şimdi ben mesela merak ettim, okuyacağım.
Evet.
Yani e, eğer birileri bu kitaptan rahatsız oldularsa aksi bir tesir olduğunu da <laughs> bilmeleri lazımdı. Şu anda çok daha popüler hale geldi. Herkes herhalde bir okuyup göz atmak isteyecektir diye düşünüyorum.
Kesinlikle ve kitap çok güzel bir kitap. Feminist bir kitap. Bir kadın dayanışması.
Ben de
Ben bir kadın hakkı koruyorum o kitapta.
Ben, ben de alıp e, okuyacağım. Özlem, sana da geçmiş olsun. E, ama çok fazla da dert etmemek lazım diye düşünüyoruz.
Teşekkür ederim. Bir kelime ekle, yani bir cümle ekleyeyim mi?
Buyur.
Ee, beni hani gerçekten çok üzüldüğümü söylemek istiyorum. Mine, Mine Hanım zaten anlattı durumu. Ee, ben sadece bir gazeteciyim. Bir e, kitap yazan bir hanımefendiyle bir konuyu konuşmayı e, seçtim. E, burada hiçbir insanı aşağılama yoktur. Burada e, dün akşamdan beri hani bize, özellikle bana, kadınları aşağıladığım üzerinde gelen hakaretlere baktığım zaman e, kadını aşağıladığımı söyleyen insanlar ne benim kadınlığımı, ne benim aklımı, ne benim düşünce yapımı bırakmadılar. O zaman bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyorum ve bu da bizim toplumumuzun geldiği noktayı gösteriyor galiba.
Ah ah ah. Ah işte Türkiye. Peki. Çok
Tartışamıyoruz, konuşamıyoruz.
aynen.
Yani bu çok içler acısı. Ben çok üzgünüm bunu yaşadığım için. Sadece bunu söylemek istiyorum.
Çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyoruz Mine Kırıkkanat, Özlem Özdemir, sağ olun katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Ben de sağ ol. Teşekkürler.
Ben de sana teşekkür ederim Yavuzcuğum.
Çok sağ ol. Görüşürüz Mine Kırıkkanat.